Herkese merhabalar, hayırlı günler. Geçen hafta sizlere sukulent ve kaktüslerimizi gezdirmiştik. Bu hafta tekrardan seramızın içine girip iç mekan salon bitkilerini tanıtacağız sizlere. Ayrıyetten yeni gelen türler de var. Onları da göstereceğiz. Videoya başlamadan önce tekrardan hatırlatayım. Seramız Kocaeli Derince'de. Derince'de seramızdan da alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca bizleri Instagram hesabımızdan Zarafet Çiçek Evi olarak aratırsanız oradan da sipariş verebilirsiniz. Anlaşmalı kargomuz vardır. Türkiye'nin her yerine kargo çıkartıyoruz. Evet, şimdi öncelikle şu ön sıradan sizlere göstereyim. Şurada Calathea orbifolia'mız var. Şöyle nadir türlerden Birkin. Burada şu begonyaları göstereyim sizlere. Bunların hepsi ithaldir. Özel türlerdir. Yine ithal fil kulakları. 2-3 çeşidi bulunur. Black Velvet diye geçer şu arkadaki. Bunda böyle güzel bir saksısı var. Bambino ismi. Şurada dolgun bir pilea var. Video kısa olması açısından tek tek çekmeyeceğim. Geniş açıyla geçeceğim. İsimleri daha çok söyleyeceğim. Dediğim gibi istediğiniz bitkiler olursa onları bize YouTube'dan da Instagram'dan da yazabilirsiniz. Belki kayıt altında olmaz, gözünüze çarpmaz ya da biz çekmeyi unuturuz. Oradan sizlere gösteririz. Burada daha çok dua çiçeklerimiz var. Tricolor dua çiçekleri. Hava biraz karardığı için yaprakları kapanmaya durdular artık. Yine viresse türlerimiz. Burada güzel antoryumlarımız var. Şu an elimizde kalan 3 renk: beyaz, kırmızı ve mor. 175 TL bunlar. Burada spatilerimiz, barış çiçeklerimiz var.
Hemen peşinde benekli begonyalarımız var. Bunlar da 100 TL'den satışta. Çiçeklenme dönemindeler şu an. Hemen arkalarında herdem yeşil. Dayanıklı bir tür. Gölgede de rahatlıkla yaşayabilen bir tür. Evet, bu rafta ise zamyalar ve paşa kılıçlarıyla başlıyoruz. Paşa kılıçlarının 150 liralık ve 200 liralık iki boyu bulunmakta. Maymun maskelerimiz var. Böyle gayet uzun boyda. Burada melek kanadı. Hemen altında difenbahyalar gayet sağlıklı boy ve iyi boydalar. Hemen altta klivya. Onun da bakımı kolay ve yıl içinde uzunca çiçekli kalabiliyorlar. Altında yine çiçeklenme döneminde olan çilli begonyalar. Şöyle üst sırada rengarenk kraton. Starliçe'nin bizdeki en ufak boyu. Bunun dışında diğer boylarımız var. Onları da az sonra göstereceğim. Şurada gene dayanıklılığıyla meşhur ve büyüdükçe güzel bir form alacak olan Nolina. Bizde kışın da herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Gayet dayanıklı bir tür. Bunun internette fotoğraflarına da bakabilirsiniz. Büyüdükçe ağaçsı bir yapıda oluyor. Üst tarafı böyle palmiye andırır gibi büyüyor. O yüzden güzel, farklı bir tür. Evet, gene salon bitkilerinden devam edeceğim. Burada salon çamlarından başlayayım dedim. En ön sırada da onlar var zaten. Şu minik olanlar Şamadora palmiyesi, ortadaki bir tanesi Areka palmiyesi. Şamadora palmiyesi Areka'ya göre biraz daha bodur kalıyor. Ama Areka'ya göre bakımı daha kolay ve dayanıklı. Hemen arka sırada Benjaminlerimiz var. 3 rengi var. Yeşil alacalı, yeşil beyaz alacalı ve tok tek renkte yeşil yapraklı. Arkalarında kauçuk, çift dallı kauçuk, tek dallı kauçuk var ve ayrıyetten böyle trikolor kauçuğumuz var. İşte burada az önce bahsettiğim starliçeler.
Dresena türleri, yuka, işte az önce miniklerinden bir tane gösterdiğim arekalar. Gayet iyi boyda, dolgun ve sağlıklılar. Burada dev boy sayılabilecek, yani bir omuz hizasına yaklaşık olan şeflera var. Alacalı, hızlı büyüyen bir tür. Güzel de form alacak bir tür. Yani büyük salonlar için şu arka sıra olmazsa olmaz herhalde. Masenganalar. Bunlar da iyi tutulan bir bitkiler. Özellikle böyle renklerinin canlılığı salonlara çok güzel yakışıyor. Şurada güzel bir form almış monstera. Yani şöyle el hizamla gösterirsem yani müthiş güzel büyümüş. Yaprak çapı bayağı bir büyük. Evet, bu şekilde başladığım yere geleyim dedim. Aslında birçok tür var tanıtacağım ama video uzun olmaması açısından olabildiğince kısa tutuyorum. Tabii ki YouTube'da yeniyiz ve önerileri açığız. Ayrıca bazı türleri daha yakından tanıtmak istiyoruz sizlere. Yanılmıyorsam Kaletya'nın tricolor türünü biraz daha yakından tanımıştık. Böyle merak ettiğiniz türler de olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bakım koşulları hakkında bilgiler vermeye çalışırız. Onun dışında ufak tefek bitkilerimiz var. Onları dediğim gibi video uzun olmaması açısından kayıt altına almadık. Detaylı fotoğraflara veya güncel hangi bitkilerimiz var diye merak ediyorsanız Instagram'dan bizi Zarafet Çiçek Evi olarak takip edebilirsiniz. Orada sürekli bir foto paylaşımımız oluyor. Şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.